Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Artık bana da like atıp abone olabilirsiniz. Çünkü X-Suite aldım. Annemin kartıyla para bastım. Annem izin verdi bana. Abonelik aldım. Abonelik aldım arkadaşlar. Abonelikten çıkan parayla şey yaptım. Neydi onun adı? Kuponlarla beraber 6 tane 10 ucu açma hakkım vardı kuponlarla. 10 uculik açıyordum. 4. hakkımda vermesin mi bir X-Suite arkadaşlar. Alın, bu da X-Suite'in kanıtı. Aha, bu da kanıt arkadaşlar. Arkadaşlar bu da kanıtı. Alın 0 X-Suite. Kendi hesabım. Bakın. Arkadaşlar X-Suite bastım. Gördüğünüz gibi şuradan ödül alma diyelim. Bakın. Sıfırdan X-Suite çıkardık. Gönderebiliyorum. Yok. Rüzgar jetonu istiyor. Neyse arkadaşlar, kuzenim de şu destansı hareketi aldı. Ben de bir basayım dedim de. Aldım şöyle 0 X-Suite. Şimdi bunlardan istiyor. Bu ne lan? Ha bak. Planör arkadaşlar. Bu planörü alacağım da 500 tane rüzgar şeyi istiyor. Ne lan bunun adı? Rüzgar ruhu jeton istiyor. Ama alacağım, sıkıntı yok. Ha bu arada Molotov da çıkardım. Molotov kokteyl kostümü. Bombayı çıkartamadım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar dur, şu bombayı takmayı unuttum lan ben heyecandan. Ay molotofu konuşamıyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. İlk defa X-Suite'im oldu. Canım annem sağ olsun X-Suite'e para basmam için bana birazcık UC yükledi. UC yükledi dedim. Abonelikten aldım 60 UC. Çok işime yaradı. Buradan da anneme selamlar yolluyorum. Yarın izlersin videoyu canım anneciğim. Arkadaşlar oda kartım var. Küçük kuzenimle vs atacağız. Küçük kuzenime bir oda kartımla saplayayım geçeyim. Tabii küçük kuzenim oyunu açılırsa, oyunu açılıyor arkadaşlar, açılıyor. Pardon bu arada. Anne buradan da özür dilerim size de. Of, 0 X-Suite, bir de bir bakalım arenada nasıl gidiyor. Diyeceğim de arkadaşlar ben 500 kere arena oynadım.
Arkadaşlar 0 X suite'imiz oldu. Artık herkes gibi mumyası olan kişilere like attığınız gibi bana da like atarsınız inşallah. Allah'ın izniyle 50 abone olup canlı yayında herkese yüzümü göstermek istiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Zort. Neyse. Bu ne oğlum ya? Sekmeler diyor, bu ne? Neyse. Arkadaşlar dalıyoruz. Şimdi ben geldim. Selamünaleyküm.
Marked a location.
Arkadaşlar kuzenim, küçük velet kuzenim ve abisi denen Deniz. Bizde kaldıkları için kuzenime PUBG açmasında yardım ediyorum. Ona biraz saplayacağım için. Zaten kazanacağım da dur. Adamlarda M4 var. Şey M4 neydi onun adı? Mumya M4 var. Ahmet kardeşimizde. Neyse Ahmet. İzle. Ve profesyonel X-Suite'li yaratığı izle. Arkadaşlar MS'im biraz az. Özür dilerim. 600 MS oynuyorum arkadaşlar. Biraz fazla olduğu için oynayamıyorum. Ananı. Abi ben Suri, Türk Telekom, Erangel, Livik,
Watch out!
Türk Telekom hiçbir şey anlaşılmıyor ha. Arkadaşlar VS'yi kayda alamayacağım çünkü oyun çok donuyor. O yüzden kuzenime şaplaklayayım biraz. Dur şu maç bitsin de. Tamam.
Watch out!
Arkadaşlar Ahmet herkesi vuruyor Ahmet. Şimdi tabanca.
Watch out!
Arkadaşlar ben tabanca no 1. Size bunu söyledim mi? Adam buradaydı, oraya ışınlandı. MS'im çok fazla değil. 182 MS oynuyorum oğlum. Arkadaşlar 182 MS kaç ping yapıyor? Yorumlara atar mısın? Yorumlara yazar mısınız? Bombayı atamadı. Bombayı elinden bırakmadı. O neyse arkadaşlar. Neyse Ahmet'i Hacı Bekir lokumuyla aldık. Elimizden bırakılmayan bombayla. Arkadaşlar 28 MS. Ama ölüyorum. Ölüyorum. Her yerden mermi yok. Ananı. Neyse arkadaşlar sinirli olmayacağım.
Sinirli olunca ben deniz tarranıyorum. Ailem bana kızıyor. Ya sizin oynayacağınız oyunu neyse. Tamam. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi geceler. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.